Merhabalar, ismim Merve Başcumalı. Sevgili tatlı minik çocuklar için kitaplar yazıyorum. Bugün size tamadres nokta com takipçileri için seçtiğim serimin ilk kitabı Havuç Kız ve Hayal Battaniyesi'ni okuyacağım. Havuç Kız bazı günler kahkahalar atar, ağzı kulaklarına varana kadar güler, hayat bana çok güzel, çok mutluyum diye düşünürdü. Bazı günler çok sessiz olurdu. Bazı günlerde şaşırtıcı derecede gürültücü. Bazı günlerde canı çok sıkılırdı. Hele bir de arkadaşlarının işi varsa. İşte o zaman battaniyesinin altına saklanıp hayal kurmak isterdi ya da çok uzaklara gitmek. Uzaklarda neler vardı acaba? Rüzgarda dans eden, bir o yana bir bu yana sallanan yapraklar ve kocaman ağaçlar olabilir mi? Yapraklar konuşur mu? Belki ona fısıltıyla "Hey, hey havuç kız, ne güzel saçların var" derler mi? Peki ya ağaçlar? Ağaçlar, ağaçlar onunla oynamak ister mi? Ama onlar çok büyük, boyum yetişir mi? Belki de benim için küçülürler diye hayaller kurardı. Düşünsenize, havuç kızla aynı boyda olan ağaçları onu kolayca dallarına oturturlar ve ona rehberlik ederek uzarlar, uzarlar, büyürler, kocaman olurlar. Havuç kız içini çekerek, keşke ağaçlar hemen uzasa, onlar uzarsa, büyürse oradan tüm dünyayı görebilirim. Tırmanmak istediğim dağları, koşup oynamak istediğim yemyeşil ovaları, her yeri, her şeyi, uçsuz bucaksız yolları izlemek ne kadar da güzel olurdu diye rüyalara daldı. Sonra birden annesinin şarkı gibi sesi geldi uzaklardan. Havuç kız, havuç kız, ödevini bitirip odanı topladın mı? İşte havuç kızın en duymak istemediği soruydu bu. Battaniyesinin altından başını çıkarttı, annesinin sesini duyunca, oysa ağaçların, dağların, ovaların ardından bakınca odam öyle derli toplu görünüyor ki ne gerek vardı dedi. Havuç kız battaniyenin altından çıktı, hayal kurup her şeye başka gözle bakmanın harika bir şey olduğunu keşfetmişti artık. Bence daha sık hayal kurmalıyım ve ne kadar eğlenceli bir şey olduğunu tüm arkadaşlarıma anlatmalıyım deyip annesinin yanına koştu.